Özbekistan'dan salamlar. Şanlı, şerefli, namuslu, haysiyetli Azerbaycan ordusuna, Azerbaycan yiğitlerine Taşkent'ten, Samarkand'dan, Xivadan, Buxaradan, Kokand'dan, Namangan'dan, Fergana'nın bütün vadisinden, Özbekistan'dan salamlar. Azerbaycan halkı bütün Türk dünyasına, bütün kişi olanlara bir ar, namus ne olduğunu gösteren millettir. Buraları görüyoruz. Bunu sadece kitaplarda ve gazetelerde ve video filmlerde görürdük. Şimdi özümüz gözümüzle görüyoruz. Kalanını ablam danışsın çünkü Özbekistan'ın en meşhur şairi Hasiyat Hanım, o daha gönül sözleri benden de daha yaxşı danışır. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bize doğrusu bu yere görmek çok bizim arzumuzdu. Allah'a şükür bugün nasip etti. Buraya gelince bilmiyorum kaç şiir yazıldı, kaçta bir şeyler oldu. Onu inşallah vakt gösteriyor, zaman gösteriyor. Ama bir şey de kesin biliyorum. Burada kança bizim askerlerimizin ruhu geziyor. Ruh şad olsun diyorum. Ve biz Şuşa'dan Şuşa'nı aradık, taptık. <laughs> Burada çok sağ olun. Hepinizi çok seviyoruz. Özbekistan'dan çok selamlar.